Çok değiştim ben ve aynı zamanda da aynı kaldım. Bencilliğim kaybolmadı ama artık af dilemiyorum bunun için. Daha çabuk yoruluyorum artık ve öğleden sonraları kahve içersem geceleri uyuyamıyorum. Biraz yaşlandım sanırım. Gökyüzü eskisi gibi huzur vermiyor bana ve artık karanlıktan korkmuyorum. Şimşek çakarken kapamıyorum gözlerimi. Ayı saatlerce izlemiyorum. Öylece izliyorum bir filmi. Artık pek heyecanlanmıyorum. Kalan herkesi uzaklaştırdım etrafımdan. Tanımıyorum pek kimseyi. Biraz bakkalı, biraz kapıcıyı, biraz da karşı komşu Ali Bey'i tanıyorum. Pek muhabbet etmiyorum onlarla da. Alışmasın kimse bana istiyorum. Kolay değildi bu zaten. Artık imkansızlaştırıyorum. Vedaları hala sevmiyorum ve şanslıyım. Yok kimsem veda edebileceğim. Öylece uzanıyorum yatağımda artık neredeyse hiç düşünmüyorum. Kilo verdim bu sıralar tekrardan. Bir daha almam sanırım. Çok değiştim ben. Ve aynı zamanda da aynı kaldım.